Taraflı video fark ettiyseniz.
Şimdi bizim iki tane açımız var. Bakın ama orayı size göstermeyeyim. Saçma duruyor. Biraz profesyonellik ya.
Profesyonel.
Professional.
Bu video Avrupa yakasından daha kaliteli olacak. Neyse 3 su bardağı süt.
Puding.
3,5.
Ay süt.
3, 3 olsun. Pudingimiz de vanilyalı. Allah aşkına. Reklam değildir. Allah aşkına. Kim vanilyalı puding tercih eder ya?
Ben tabii ki. <laughs> Öyle TikTok'ta sanat var ya. Ya şey kanka çok eskiden kalma biliyor musun? Yani bu puding o kadar çok şey gördü ki. <laughs> İki ayrılık, bir aşk acısı, iki arkadaşlık bitişi, bir buçuk arkadaşlık bitişi, iki aile ziyareti, her şeyi gördü yani gerçekten. Bir sürü hamam böceği gördü. Hamam böceği saldırısı gördü.
<laughs> Çift kameraya konuşmaya çalışman çok komik.
<laughs>
Kalsın, güzel duruyor.
Hayır.
Modası bu.
Salak gibiyim. <laughs> Annemin söylediği bir kelime.
<laughs> Annem.
Bakmayın, tamam mı?
Kanka hadi süt versene. Süt koysan ne olur ki zaten? 3,5 su bardağı süt koysan ne olur ki?
Süt koydum, süt koydum.
İç yine düz.
Bir şah kullanıyoruz çünkü
Gayet okey, makul.
gayet okey yani.
Makul. Her şeyde hesap verecek halimiz yok.
Ama şimdi bu süt bitecek ya. Yarın nasıl sütlü kahve içeceğiz? Kanka artık sıcak kahve mi içiyorsun, soğuk mu?
Sıcak kahve içiyorum artık.
Ben bugün soğuk kahve içtim ama genel olarak sıcak kahve içmeye başladım yani dünden beri. Ama hiç sevmiyorum. Keşke uzun diyecektim. Soğuk kahve içsem.
Değil mi? Böyle bir sıcak kahvenin...
Laktozsuz sütlü kahvelerin, ay sütlerin, laktozsuz sütlerin rengi niye krem rengi süt rengi, yani kahverengi hatta baksana.
Bilmiyorum. Laktoz olmadığı için olabilir.
Fark ettin mi? Niye laktoz renk mi veriyor?
Bilmiyorum.
Süte beyaz rengini veren laktoz mudur kanka? Kana kırmızı rengini veren nedir?
Ben sana bir soru sorabilir miyim?
Kırmızı bak.
Süt siyah mı? Ay, süt beyaz mıdır, siyah mıdır?
Bilemezsin bunu asla.
İşte.
Sudenaz'ı yine depolaması doldu, artık bunda mıyız?
Bundayız. Ne haber arkadaşlar? Çift kamera işi iptal.
Buradayım be, buradayım. Işık güzel ha. Ay gözüm acıyor.
Benim saçım sizi rahatsız ediyorsa söyleyin.
Kanka sende de öyle oluyor mu?
Gönderelim.
Biri sana bir şey yap deyince benim yapasım tamamen gidiyor.
Yo.
Ben çok gıcık oluyorum. İnadına yapasım gelmiyor.
Toksik olabilir misin?
Olabilir. Mesela bana saçını sarı yapma dediler ya. Ben hemen saçımı sarı yapmak istiyorum şu an. Gün sayıyorum.
Arkadaşlar max çırpıcımız bu. En büyük çırpıcı bu.
Aa evet, çırpıcımız. <laughs> Minimal bir yaşam kanka. Ne olmuş ki? Ben kendime kahve yapacağım Sudenaz.
Minik... Lan!
Aldatıldın.
Lan bana niye yapmıyorsun?
Yani süt. Dur bakayım. Ha, tamam ye.
Bana sütsüz yap.
Oley. Ay okey. <laughs> Oley ve okey kelimesini çok karıştırıyorum.
Ya ben zaten... Geri zekalı mısın? Ben zaten iki damla süt kullanıyorum.
Doğru, sen fukaralığa çok mu alıştın hayatın boyunca kanka?
Evet kanka.
Güzelim.
Evet kanka. Var mı bir diyeceğin?
Sıcak mı istiyorsun? Sıcak mı istiyorsun?
Sıcak. Sen ne yapacaksın? Sıcak mı soğuk mu?
Soğuk.
Ben de soğuk.
<gasps> Buz yok.
O zaman sıcak içeceğim.
Neden buz koymadın?
İçime ata ata kadehime vuruyorum.
Niye buz koymadın? Neden buz koymadın?
Kanka soğuk olmadığı için, yani havalar zaten soğuduğu için.
Ama buzu sadece o yüzden kullanmazsın ki.
Ya ne bileyim üşendim kanka ya, sorma işte. Ben buz doldurmayı sevmiyorum hayatta, bilmiyor musun?
Biliyorum. O yüzden üstüne geliyorum.
Fark ettim. Okullar açılıyor arkadaşlar.
Evet, 2 gün sonra okullar açılıyor. O kadar hiçbir şey konuşmuyorsun ki konu açmaya çalıştın az önce.
Evet. <laughs> Evet. Nereden anladın? Çok mu belli ettim?
Neyse. Ben bu sene dostlarım, ben bu sene akademi yapıyorum. Neyse. Arkadaşlar neden akademi yapıyorsun diye soracak olanlara.
Mecbur.
Başka seçeneğim yok.
<laughs> Başka seçenek.
Başka bir seçeneğim yok. Çünkü ikinci dönemde özellikle sıçmış bulunmaktayım. Çok kötü bir halde vaziyetteyim. Bu yüzden benim acilinden derslere biraz yoğunluk vermem gerekiyor. Benim 5 tane alttan dersim var ikinci dönemde.
5 mi?
İkinci dönemde. 5.
Yok kanka. Hiç ya 2 tane mi verdin toplam?
4 tane de alttan dersim vardı benim.
<laughs> Doğru.
Sırf bunu karıştırmamak için kahve yapıyorsun değil mi?
Yo valla süt var da yapar. Sen de beni ne sandın ya?
Seni ben tam olarak olduğun gibi biri sandım.
Hayır, ben böyle bir insan değilim. Ben bugün YouTube'a döndüm arkadaşlar. Ve bir şey fark ettim. Para kazanmam kapatılmış. O kadar uzun süredir video atmıyorum ki YouTube beni yani banlamış para kazanma durumunda. O ses çok gıcık ya.
Yapacak bir şey yok.
Şunu karıştırsana mal. Videoma da çok tatlı yorumlar gelmiş. Ben çok mutlu oldum açıkçası. Duygulandım. Bundan sonra sık sık atmaya çalışacağım. Söz vermemekle birlikte.
Söz ver ya. Bir kere de verdiğin sözü tut ya.
İşte o yüzden söz vermiyorum. Tutamam diye. Ama söz verirsem tutarım ben.
Bir söz ver de tut işte.
Sen öyle misin? Sözünde duran bir insan mısın?
Bilmiyorum ki.
Ben söz namerttir aga.
O ne lan? Namert.
Yemindir gibi bir şey galiba. <laughs> Ben de tam bilmiyorum da. Ben bir şeye söz verdiysem yaparım. Yapamazsam da içim içim yer. Sırf o yüzden foruma gittim Nicat'la.
<laughs> Ya bu İlayda'nın şöyle bir özelliği var. Böyle keskin saçma özellikleri olan insanları da hiç sevmem zaten.
<laughs> Ama ben...
Saçma sapan özellikleri çıkıyor. Her gün yeni bir şey fark ediyor kendiyle ilgili.
Neymiş?
Neyse. İlayda bir şeyi bitirmekten korktu. Yani yapamamaktan, devam ettirememekten korktuğu için başlamıyor hiçbir zaman.
Ya sus be!
Mesela dedim ki dünyanın en saçma...
Bir şey anlatıyor. <laughs>
Sen kesiyorsun. Ondan daha çok kesiyorsun lafımı. Mesela dedim ki kanka Duolingo indirsene, biz Görkem'le indirdik işte falan filan. O diyor ki kanka ya devam ettiremezsem indirmeyeceğim o yüzden.
Çünkü ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Beni anlayanlar olacak. Ben mükemmeliyetçi bir insanım galiba. Bilmiyorum. Çünkü bir işi yarım bıraktığımda gerçekten sinirleniyorum ve kendimi başarısız hissediyorum. Diyorum ki malsın bak yine bıraktın yine başaramadın falan diye sinirleniyorum. O yüzden kendime böyle zarar vermektense başlamıyorum. Süt sevilir mi kanka tek başına ya? Bu kedi bir garip değil mi ya?
Ne, Coco Pops'a mı yesin kanka?
<laughs> Evet.
Ben zaten Coco Pops da yiyorum ya. Sütün içinde hani Coco Pops aroması oluyor. Öyle öyle içiyor kızım.
Bu arada arkadaşlar ben Duolingo'ya başladım. Benim yeni eğlencem budur. Ben Duolingo insanıyım artık. İngilizcemi geliştirmemin vakti gelmişti. Bunu da Duolingo ile yapacağım.
Aa sen de hep bir şeye başladığında mesela benim tam tersimsin. Bu hayatının amacıymış gibi davranıyorsun.
Nasıl yani? Sen de öyle yapmıyor musun?
İşte yükseliyorsun böyle hani.
Sen öyle yapmıyor musun?
Yapıyorum ben de, evet doğru. Ama hani sen onu çok benimsiyorsun.
Evet, ben bir şeye başladım mı bırakmak çok koyuyor, o yüzden bırakmıyorum.
Bırakıyorsun amına koyayım.
Ama bırakabiliyorum, evet.
Bırakıyor ve bırakınca bir vicdan azabı çekmiyorsun, pek umursamıyorsun. Hani şey gibi daha sağlıklı.
Mesela?
Mesela kitap okumayı bıraktığımızda ben çok üzüldüm. Mesela sen umursamadın.
He.
Çünkü olabilir yani. Ama ben suçluluk duygusu hissettim.
Evet, tekrar tekrar başlayabilirim. Mesela yeniden başladım. Şu an tekrar okuyorum. Ama sen bir daha okumayacaksın çünkü. <laughs> Bırakmaktan korkuyorsun.
Evet. Aa acaba benim ilişkilerim bu yüzden mi uzun sürüyor? Arkadaşlıklarım da öyle. Bir süre affediyorum, affediyorum, sonra çok taviz veriyorum. Yani benim için bir şeyleri bitirmek çok zor.
Değişiyordur.
Arkadaşlık bitirmek de çok zor. Ama aslında çok da kolay bir yandan. Yani mesela ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? O tavizi veriyorum, veriyorum, veriyorum. Sonra bir an böyle hiç olmamış gibi yani. O insan bir anda şey diye sorguluyor büyük ihtimalle. Lan ben hiç olmadım mı diye sorguluyor. Çünkü öyle çıkarıyorum hayatımda. Ben çok düşünüyorum kendimle ilgili ya. Sen böyle yorumlar yapınca ben düşünmeye itiliyorum çünkü kendimle alakalı.
Evet.
Yoksa eskiden kendim hakkında yok düşünüyordum yani, çok düşünüyordum.
Ama çok gözlemlenilesi bir karaktersin.
Sen?
Keskin özelliklerin var çünkü. Benim öyle çok keskin özelliğim yok.
Ah. Evet mesela sen bana sorsalar Sudenaz nasıl biri diye, ben sadece komik ve eğlenceli diyebilirim. Başka hani böyle karakteristik özellik olarak ne diyebilirim? Bilmiyorum kanka.
Umarım ölürüm kanka. <laughs> Şimdi kadar kötü bir... Ne kadar kötüymüşüm ben.
Hayır yani mesela çok sinirli de değilsin. Ne olabilirsin? Çok bilmiyorum işte. Değişkensin yani. Mesela bazen her şeyi çok abartabilirsin bazen. Bazen de hiçbir şeyi abartmazsın, her şeyi normalleştirirsin.
Ben çok orta bir insan. Ben her zaman, çok eskilerden beri, çok küçüklüğümden beri her zaman çok orta bir insan olduğumu düşündüm.
Evet. Sen nabza göre şerbet olabilir misin? Biraz karakter yoksunluğu falan gibisinden.
Olabilir.
Niye bu kadar az oldu ya? Ben normalde yaptığımda bir sürü çıkıyordu. Artık eskisi kadar çok çıkmıyor. Sanırım küçülttüler, bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi İlayda Özcan'a
Bir söylesene ne biçim YouTuber'sın? Pudingimizi yaptık. Soğumaya bıraktık. Şimdi bana tanıt.
ya çok önemli detaylarda ne yapacağım? Pudingimi yaptım, sana ne? Pudingimizi yaptık. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben İlayda Özcan'a örgü örmeyi öğreteceğim. Bunu ben ördüm. Şimdi ona öğreteceğim buradan.
Ben öğrenemiyorum.
Örgü örme konusu aynen. İddia ediyor ki öğrenemediğini ama ben inanıyorum ki öğrenecek.
Hayatta öğrenemeyeceğim iki şey söylüyorum size. Birincisi tığ, ikincisi yüzmek. Yüzmekle ilgili olan davamı bilen bilir zaten. Tığ da bunun gibi bir şey benim için.
Tığ da kanka oya şey tülbent oyası yapmıyorsun ki. Kalın iple normal bir örgü yapacaksın.
Şey gibi, sushi tutmak gibi düşünelim.
Ne alaka kanka?
Chopstick.
Bak.
Chopstick tutmak <laughs> değil mi?
Hayır kanka değil. Bak yapman gereken şey, sen dur bir, ben sana nasıl tutacağını göstereceğim sadece. Burada ip sarkıyor ya. Kontrollü bir şekilde bunu aldın, parmağına doladın. Daha sonra şuradan tuttun, tamam mı? Bunu da hem burasını tutarak, istersen tutmaya da bilirsin. Buradan bunu tutuyorsun çünkü zaten. Böyle tutmak. Şimdi ben sana ne yapacağını göstereceğim. Aklında tutamayacaksın biliyorum ama yine de göstereceğim. Sana gösterirken de şey yapacağım. Sen elinde tutarken de anlatacağım.
Tam sus.
Bak şurada bir tane ilmek var ya. Neden beni susturdun kanka? Ben çok önemli detaylar anlatıyorum sana.
Çok konuştum. Beynim ağrıdı.
Bak şurada bir tane delik var. Şu anda olduğum delik değil, bir sonraki delik. Ben şu anda buradaki delik değil, şuradaki delik.
Anladım kanka.
Şu deliğe sokuyorum. İki tane oldu artık. Buradan bunu aldım. Bu delikten sadece çıkarttım.
Oo. Ha, çok zormuş. Deli tutturup almak çok zor.
Nasıl yani? Hayır kanka değil.
Kaçırırım illa.
Bak delik zaten bariz. Deliği soktum. Daha sonra bunu tuttum. Bak çok basit tutuluyor. Tuttum, çıkarttım. Şimdi yapacağım şey ilmeği tamamlamak için şunu alıp bak yapmam gereken şey bu bitti. Bu kadar. Orayı biraz küçült. Yani şuradaki arayı biraz küçült. Küçülttün. Tamam.
Tırnaklarım da çok uzun. <laughs>
Yapacaksın kanka, inanıyorum sana. Sana kimse benim kadar inanmamıştır şu hayatta.
Evet, annem hep sen yapamazsın diyordu.
Hayır. Önce hayır.
Ay.
Önce delikten geçireceksin.
Şu delik mi?
Bakayım, göremiyorum ki.
Çok küçük bu delikler.
Bak şurada bir delik var.
Oha minicik kanka, oraya nasıl sokayım ben?
Soktun. Çıkart onu bir tanesinden sadece. Evet.
Oha yaptım.
Şimdi ikisinden beraber çıkartacaksın.
Ama elim çok kısa oldu. İki tanesinden nasıl çıkaracağım?
Şimdi şuradan bunu alacaksın. Aldın.
Nereden çıkar? Ha.
İkisinden beraber çıkartacaksın ve bitti.
Oha. Ama benim ipim takıldı bak.
Tam olsun, ilk olduğu için olabilir. Hayattaki dünya üzerindeki ilk düzgün ilmeğini attın.
Oha evet.
Evet.
Çok mutluyum.
Aslında önünden arkaya doğru ilmeği tutturmak daha kolay. Bak öyle değil. Önünden geçirip bak böyle daha kolay.
Ama yanlış yaptım.
Aa, doğru yaptın. Sıradakine batıracaksın.
Çok mutluyum şu an. Ama niye mal gibi oldu?
Çünkü yanlış yerden batırıyorsun ama o önemli değil. Ben onu tekrar söküp yaparım.
<laughs> Oha çok eğlenceli.
Önemli olan ilmek atabilmen.
Ben full bunu yaparım. Ama nasıl başlatacağım, bitireceğim? Ben full bu hareket yapmak istiyorum.
Sadece bu hareketle örülüyor zaten. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok bunda.
İpim var mı benim? Aa hadi bana atkı çıkaralım. Ay atkılarımdan koparalım.
Tamam. Tamam. Ama başka tığım yok.
Olsun, yarın alırım.
Tığım var mıdır?
Ben örgü öreceğim. O zaman sen bir tane atkını sök.
İşte sökeceğim.
Şu anda. Tamam hadi.
Ama tığ yok ki.
Tığsız sökülüyor zaten.
Mal. Ha.
Şu an sök.
Tamam.
Yarın tığ alırız.
Gaza geldim arkadaşlar. Hayatımda ilk bu benim için çok büyük bir adımdı. Çünkü ben anneme hep diyordum bana öğret diyordum. Öğretmiyordu bana. Sen yapamazsın diyordu. Ve ben de o yüzden yapamadım.
Neyi yanlış yapıyorum biliyor musun? Yaptığın tek yanlış şey. Hangi delikten geçeceğini anlamadın. Şu delikler. Farkında değilsin.
Ha. O kadar iyi. Tamam, okey anladım.
En iyi arkadaşımı bir tane derdinden kurtardım.
Evet.
Artık geri zekalı olduğunu düşünmüyor.
Evet. Bu büyük bir problemdi bu arada. Bana Sude kaç? 2 yıldır diyor örersin ben sana öğretirim çok kolay diye. Ben de öremem diyordum. Tabii çok büyük bir şey başarmadım ama bu bile benim için başarıydı gerçekten. <laughs> Çok zor olduğunu düşünüyordum ben çünkü.
<laughs> Arkadaşlar ben şu anda benim laptop çantam, benim laptopum 13 inç ve benim laptop çantam laptopuma göre çok büyük. 13 inç mi 13,5 mu ne oluyor bilmiyorum da. Çok büyük ve bu yüzden hayat çok zor oluyor çantamın içine laptop çantamı koyarken. Çünkü çizilmesin, bir şey olmasın falan filan diye laptop çantasıyla beraber çantama koyuyorum. Benim de konuşacak hiçbir şeyim yoktu ya. Nasıl ağzım çenem düştü ya. Neyse o yüzden sadece laptopumu kılıfla beraber çantanın içine koyabilmek için. Yani çantasının içinde çantaya koymamak değil de kılıfla beraber koyabilmek için laptopuma kılıf örüyorum. Oh be.
Gerçekten dinlerken yoruldum.
Bu kadar. Çenem düştü, kusura bakmayın dostlar.
Bir şey değil mi? Pony Piçi bunu düşürecek, haberin olsun. Hangisini sökeyim kızlar, erkekler?
Bunun çok güzel bir düzeni var. Renkli renkli örmüşler bunu çizgi çizgi.
Tamam, bu.
Bunu
Atkımı açacaktım ama çok zor olurmuş çünkü çok eskiymiş. O yüzden sökmekte çok zorlanırmışım. O yüzden sökmeyeceğim. Ben de şimdi takılırım öyle.
My Little Pony mi izlesek?
Olur.
Ben bu sıralar My Little Pony izlemeye taktım.
Olur, izleyelim.
Gerçekten Pony'den nefret ediyorum. Götümden de duman çıkıyor mu? Koltuktan çıkıyor çünkü. Kanka acil tişörtümü şu anda yıkamamız lazım.
Pony yandı mı? <laughs> Pony yandı mı?
Kahve lekesi. Bir salak kedi.
<laughs>
Umurumda bile değil. Kanka ya tişörtüm yeni, Allah belanı versin salak kedi.
Kahve gitti ya. Halımı, koltuğumu nasıl temizleyeceğim?
Kiloduna kadar kahveyim şu anda. Götüm yandı.
<laughs>